Seçim çalışmaları kapsamında Ünye programını esnaf ziyaretleriyle devam eden Başbakan Yardımcısı AK Parti Ordu Milletvekili adayı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş hemşerilerinden yoğun ilgi gördü. 7 Haziran Milletvekili Genel Seçimi çalışmalarını sürdüren AK Parti Milletvekili adayı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, yapımına 2010 yılında başlanan 300 yataklı Ünye Devlet Hastanesi'nde incelemelerde bulundu. Yetkililerden bilgi alan Kurtulmuş'a Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Enver Yılmaz, Ünye Belediye Başkanı Ahmet Çamyar, AK Parti Ünye İlçe Başkanı Arif Ergün ve çok sayıda partili eşlik etti.
İlgili arkadaşlarımızın bize verdiği briefingden öğrenmiş bulunuyoruz ki epeydir aksamış olan, gecikmiş olan Ünye Hastanemizin inşallah en kısa süre içerisinde polikliniklerinin halkımıza hizmet vermeye başlaması mümkün olacak. Öncelikle müteahhit firma ayın 16'sına kadar hastanenin bir bölümünü teslim edecek ve Sağlık Bakanımızla az önce görüştük. Sağlık Bakanımız da ilgili daire başkanlığını buraya göndererek, ilgili arkadaşları göndererek buradaki müteahhitlerin hizmetlerinin tamamlanması, TOKİ'ye devri ve bu süreçte de Sağlık Bakanlığımızın bu hizmetleri, hastane hizmetlerini verebilir hale gelmesi için Sağlık Bakanlığımız talimatlarını verecek ve ümit ediyoruz ki ay sonundan evvel burada bu hastanede en azından bir kısmında hastaların kabul edilmesi mümkün olacak. Poliklinik hizmetlerini Ünye ve çevremizdeki vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin hizmetine sunmuş olacağız. Ve ondan sonra da çok hızlı bir şekilde geri kalan bölümleri, gerçekten fevkalade güzel olan bu hastanenin tamamlanmasını çok kısa bir süre içerisinde sağlamış olacağız. 14 ameliyathanesinin olduğu, yoğun bakım ünitesinin olduğu, efendim böbrek diyaliz merkezlerinin olduğu, 425 yatak kapasitesi bulunan son derece büyük bir hastaneden bahsediyoruz ve Türkiye standartlarının en üst seviyesinde olmuş bir hastanedir. Ümit ediyorum ki en kısa zamanda bütün bölümleriyle halkımıza hizmet verecek bir noktaya gelecek. Ama önce ay sonu itibariyle poliklinik, bir takım poliklinik hizmetlerinin başlaması Sağlık Bakanımızla konuşmamızdan da anladığımıza göre mümkündür. Bunu da inşallah başlatacağız. AK Parti'nin aslında iktidarını sağlayan en önemli, iktidarını sürdürmesini sağlayan en önemli hizmetlerin başında sağlık hizmetleri geliyor. Gerçekten 2002 öncesiyle kıyaslanmayacak derecede sağlık hizmetleri hem kalite itibariyle son derece yükseltilmiştir hem de yaygınlaştırılmıştır. Yani vatandaşlarımız Türkiye'nin neresinde olursa olsun rahatlıkla sağlık hizmetlerine ulaşabilir bir noktaya gelmiştir. Ve sistem kendi içerisinde eksikliklerini de sürekli kapatarak daha iyi bir noktaya doğru geliyor.
Sürekli sağlık hastanelerimiz açılıyor. İşte sağlık ocaklarımız açılıyor. Büyük şehir hastanelerinin yapımına doğru gidiliyor. Yani dikkat ederseniz önce bir hasta zinciri kurulmuş. Önce farklı kurumların yönetiminde olan sağlık hizmetleri tek kurum altında toplanmış. Arkasından sağlık zincirleri kurulmuş. Arkasından da şimdi şehir hastaneleri dediğimiz büyük hastanelerle de bütün bölgeye her alanda hizmet edebilecek. Tıbbi bütün ihtisas alanlarının var olduğu büyük hastaneler inşa edilmeye başlanmıştır. Böyle baktığınızda Türkiye'de hakikaten sağlıkta bir devrimdir. Tabii ki bunun sürekli olarak kendi içerisinde daha da ileriye gitmesi sağlanacaktır. İnşallah bundan sonraki süreçte de bu sağlık hizmetlerinin vermiş olduğu memnuniyet artarak devam edecek. Eksiklikler varsa bu eksiklikler süratle tamamlanacak ve halkımızın en iyi hizmete layık olan halkımızın sağlık hizmetlerinde de en iyi şekilde hizmetlerden yararlanması sağlanacaktır, sürdürülecektir.